Yazar Cezmi Yurtsever'le birlikteyiz. Evet, Çukurova'da Cezmi Yurtsever'i tanımayan yoktur herhalde.
Evet.
Birçok TV programları da yaptınız, izledik sizleri. Neler söylemek istersiniz bugünle ilgili?
Yaşım 66 ama yazdığım kitap sayısı 70. Ben Kadirliyim. Tarihi çok seviyordum. İstanbul Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümüne gittim. 30 yıl öğretmenlik yaptım. Adana Fen Lisesi'ne emekli oldum 2006 yılında. Ama hayallerim vardı, ideallerim vardı. Onların mezara gitmemesi için yazmaya karar verdim. Yazdım. Yazdığım kitapları satmak lazım, tanıtmak lazım. Televizyon programları, haberler, şunlar bunlar. Fakat bugünlere geldik, Allah'a çok şükür.
Ne kadar güzel.
Yani yazdığım kitaplar bakın. Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı Adana'da başlattım dediği olay kitabı.
İlk ateş, evet.
Evet. Osmaniye tarihi Ceyhan Nehri üzerinde bir tarihi köprü buldum. Ve onu bulunca bu kitabı yazdım yani. O ismi bilinmeyen bir tarihi köprü. Adı Ak Köprü. Adana Şehir Tarihi kitabı. Kapağında eski değirmenleri koydum. Hani hayallerde kalan Adana'yı yazdım burada. Atatürk ve Çukurova kahramanlarını yazdım. Ramazanoğulları ailesinden Tevfik Bey yakalanmış, köprü başında çıplak bir yerde kırbaçlanmış. Bunu bir Azeri ressam çizdi. Ben de kitabın kapağına koydum. Atatürk'ü ve kahramanlarını yazdım burada. Bu benim yazdığım Bozdoğanlar kitabı. Çukurova'nın en büyük aşireti Bozdoğanlar. Onların hikayesi. Zeytun kitabı. Maraş yakınlarında 15 bin Ermeni isyan etti. Askeri kışlayı teslim aldılar. Bir günde 410 bin Türk askeri elleri bağlı bir halde Ermeni kadın militanlar tarafından bu köprü başında baltayla öldürüldü. Bu büyük bir vahşetti. Aslında tarihin gündeminde bir Türk-Ermeni dostluğu vardı. İyi Ermeniler vardı ama bu olay yüzünden bu dostluk sarsıldı. Ben bunu öğrendiğim zaman Osmanlı arşivinden yazdım. Bu çok duygusal bir kitap. Kozan tarihi, yüzyıllara uzanan Kozan tarihini yazdım. Kapaktaki fotoğraf Kozan, bu benim. Burada bir grup çocuk var, bunlar Ermeni. Bir çocuk geriye bakıyor ve savaş devam ediyor. Bu savaşlar niye oldu? O soruya cevap vermek için yazdım Kozan tarihi. Ramazanoğulları bir büyük aileydi Adana'da. Onların hikayesini yazdım. Ramazanoğlu Niyazi Bey'in Kurtuluş Savaşı esnasında bayrağı indirmemek için yaptığı eylem fotoğrafını kapaktan koydum.
Ve Türk-Amerikan savaşları Enver Paşa'nın gizli dosyasını gördüm ve yazdım. Enver Paşa diyor ki 1917 yılında eğer ki diyor biz Amerika ile savaşıyormuşuz. Onun verdiği bilgi ışığında Osmanlı'nın son 100 yılını yazdım. Bir zamanlar Adana Tepebağ'da bir Amerikan koleji vardı. Saimbeyli'de vardı, Maraş'ta vardı, her yerde vardı. Amerika'da hazırlanan bir proje, Türklerin varlığını ortadan kaldırmak Anadolu'da, onu gördüm, bunu yazdım. Osmanlı çöktüğünde, burası Çukurova, bir grup Ermeni saldırıyor, elde Amerikan bayrağı var. Burası İstanbul, Padişah'ın Sarayı, 5 Amerikan savaş gemisi var. Bunları öğrendim, yazdım, yazdım, yazdım. Tam 70 saat yazdım. Allah ömür verirse yine yazacağım. Çok seviyorum bu kitabı. Evet, size kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Emeğinize, yüreğinize sağlık. Tarihimiz, geçmişimiz, geleceğimiz, her şeyimiz. Hepimiz tarihimizi bilmeliyiz. Gerçekten siz de ışık tutuyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ne kadar güzel. Kendi yorumlarınızı katarak tekrar anlatıyorsunuz ülkemize.
Sağ olun efendim.
Gerçekten harikasınız. Sağ olun, var olun.
Size saygılar sunuyorum. Kolay gelsin. Allah emir olsun. Sağ olun. Sağ olun.
Başarılar diliyoruz.